Merhaba, Bilgi Jokeri kanalına hoş geldin. Kurtadamlar. İnsan ve kurt karışımı bu yaratıklar yüzyıllardır korku hikayelerinin başrolünde. Peki kurtadam efsanesi nereden geliyor? Kurtadamlar, dolunay zamanı insanın kurda dönüşmesiyle bilinir. Bu dönüşüm genellikle lanet, ısırılma ya da büyüyle ilişkilendirilir. Efsaneye göre bir kurtadam tarafından ısırılan kişi her dolunayda istemsizce dönüşür. Bu efsanenin kökeni Avrupa folkloruna dayanıyor. Orta Çağ'da kurt saldırıları çok yaygındı ve insanlar bu saldırıları açıklayamadığında suçluyu doğaüstü varlıklarda aradılar. Bazı kişiler garip davranışları nedeniyle kurtadam olmakla suçlandı ve hatta cezalandırıldı. Bilimsel olarak elbette kurtadama dönüşmek mümkün değil. Ancak tarih boyunca bazı insanlar klinik likantropi adı verilen nadir bir psikolojik rahatsızlıkla kendilerini kurt gibi hissettiklerini ya da davrandıklarını bildirmiştir. Bugün kurtadamlar sinema ve dizilerde korkunun ve doğaüstünün en bilinen simgelerinden biri haline gelmiş durumda. Korkutucu ama bir o kadar da merak uyandırıcı. Videoyu beğendiysen abone olmayı unutma. Yeni videolarda görüşmek üzere.